Halk arasında akciğer sönmesi olarak bilinen pnömotoraks hastalığı pek çok farklı nedene bağlı olarak gelişebiliyor. Peki pnömotoraks nedir, neden olur?
Pnömotoraks akciğerlerin dışında göğüs kafesimizle akciğer arasında hava bulunmasıdır. Normalde hava göğüs kafesimizde, akciğerlerimizde bulunur. Ve buna bağlı, havaya bağlı akciğerin kompresyonu yani çökmesine biz pnömotoraks diyoruz. Pnömotoraksın değişik nedenleri vardır. Spontan dediğimiz kendiliğinden olan pnömotoraks, sekonder dediğimiz akciğer hastalıklarına bağlı olan pnömotoraks ve travmatik pnömotoraks olarak adlandırabiliriz. Çok minimal küçük pnömotorakslarda oksijen tedavisi ile hastanın şikayetleri düzelmekte ve oradaki hava rezorbe olmakta, yani kaybolmakta. Orta düzey pnömotorakslarda göğüs tüpüyle oradaki havayı drene etmemiz gerekiyor. Çünkü oksijen destek tedavisi ona yeterli olmuyor. Ama ileri düzeydeki özellikle büllöz akciğer hastalığına bağlı pnömotorakslarda ise cerrahi tedavi ilk seçeneğimiz olmasını kanaatindeyim. Nefes darlığı, özellikle pnömotoraksı tarafta göğüs ağrısı, solda bazen kalp kriziyle karışabilir. Nefes alırken göğüs ağrısı olur bu hastalarda. Çok ileri düzey pnömotorakslarda hastalarda siyanoz dediğimiz oksijensizliğe bağlı parmak uçlarında morarma, dudakta morarma şeklinde olur. Bazen de öksürük olmaktadır bu hastalarda.
Pilot ve dalgıç gibi meslek grupları pnömotoraks riski altında olabilir.
Başlangıçta tütün ve tütün ürünü kullanan kişiler akciğeri daha fazla hasar olduğu için pnömotoraks riski taşırlar. Madde bağımlısı kişiler, hava basıncına maruz kalan dalgıçlar, pilotlar, hostesler, endometriozis dediğimiz çikolata kisti kadınlarda bulunan hastalar göğüs kafesinin içinde de endometriyal dokular bulunduğu için pnömotoraks riski taşıyabilirler bu hastalar. Genetik bir hastalık, aileden geçiş de var. Çünkü bazı akciğer hastalıkları aileden de geçmektedir. Onlar da ailesinde risk taşıdığı için onlar da pnömotoraks riski taşımakta. Son olarak izleyicilerimize tavsiyem tütün ve tütün ürünlerinden uzak durmalı ve düzenli spor yapmalarını ve düzenli akciğer check-up'larını yapmalarını önermekteyim.